Ne oldu?
Balamir amacına ulaştı. Babam kağanlıktan çekildi. Yeni kağan seçilecek. Sen ne ararsın burada?
Günseli Hatun atı tımarlamamı istedi. Onu yaparım.
Tam bir dolunaydır. Senden neden kaçarım bilir misin? Anam seni gayaya almasın diye. Eğer o kızı sen alırsan Çin barışı bozar. O yüzden gayaya alırım. Çocuğunu doğurtur, boynunu vurdururum dedi. Ulu Ece bu. Dediğini yapar. Bu yüzden senden uzak dururum. Seni kayaya almasın. Çocuğunu kucağından alıp boynunu vurdurmasın diye. Ama Ulu Ece değil. Çolpan Hatun yaptı yapacağını. Önce Kaya'yı esir aldı. Sonra kurtarmalık pazarlığında seninle evlenmesini şart koştu.
Yani seni öyle de böyle de kaybederim. Hem de babam tahtı kaybetmek üzere. Kurultay toplanacak. Yine de sana varırım dersen, Kuma Hatun'un olurum dersen, ben Çin'in gazabını da, anamın azabını da göze almaya razıyım. Seni canımın pahasına korumaya razıyım. Tamam de bana. Gözünün dediğini dilin de söylesin hatun. Tamam de bana.
Gözlerimin dediği neyse, yüreğimin dediği de odur Tegin'im. Ama size tamam diyemem. Hanım ne derse odur.
Babam burada mı?
Biraz önce odasına gitti Tegin'im.
Niye buraya geldik? Tahta son kez bakmak için mi? Balamir kurultayı kazanırsa bir daha göremeyiz diye mi? Sen niye?
Almayacaksın o kızı! Almayacaksın! O kızı almayacaksın!
Ha. Herkesin derdi taht, senin derdin tutkun.
Ben kararımı verdim. Taht benim umurumda değil.
Buna anam izin verir mi? Vermez. Anam Çin'i karşısına alır mı? Almaz. Hele şimdi Balamir kurultayı toplamaya başlamışken.
Sus! Yeter sus! Sus dedim sana! Bir kere de benim istediğimi isteme! Bir kere de benim olana göz koyma!
Ben zaten istemem.
Ben tutkunu istemem Temur. Benim istediğim Akkız. Akkız mı? Akkız. Ben istediğimi alırım. Ama sen kardeşim, sen istediğini alamazsın. Çünkü buna ne Çin izin verir ne de babam.
Hanınız tahtını kaybetti. Siz burada kız kavgası mı yaparsınız? Babanızın yanında olacağınıza şu halinize bak! Nerede o? Baktım odasında da yok.